Kurban poşetimiz gelmiştir. Her türlü her şeyi taşır. Gel kardeşim. Tut Şaban Bey. Gir içine.
Arkadaş kaç kiloydu Gazi abi?
68 kilo.
Kaldırın abi.
Oğlum bize dokunma lan. Görüyorsunuz. Bırak.
Harbi taşıyormuş.
Bu poşeti alıp yırtılır mı? Çık oğlum, tamam bitti. Yok yırtılır, yok bir şey olur diyen ablalarıma gösterilir.
Abi bunu da çöpe at.
Bunu da imha ediyoruz. 68 kilo bu arkadaşlar. Hadi.